CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısına Binance'ın düzenlemiş olduğu yatırımsız airdrop kampanyasıyla geldim. Bu kampanyayı da Twitter'dan yakından takip eden arkadaşlarımız bilir. Öğren Kazan etkinliği arkadaşlar. Burada For All Binance Users diyor. Yani KYC'sini tamamlamış tüm Binance üyeleri bu etkinliğe katılabiliyor arkadaşlar. 21 Temmuz'da saat Türkiye saatiyle sabah 10'da olacak etkinlik ve ücretsiz şekilde kazanmaya çalışacağız. Bu etkinlikte hız çok önemli arkadaşlar. Çünkü quizler açıldıktan sonra 1-2 dakika içerisinde tamamlanıyor. Daha önce ben bu şekilde cevaplarını paylaşmıştım mesela. Bu quiziydi 2 dolarlık. Bu şekilde mesela biz ne zaman 23 Haziran'da katılmıştık buna saat 10'da. Burada bu quiz cevaplarını doldurup etkinliğe katılıp ödül kazanabiliyoruz. Burada tüm Binance user'ların katılabileceğini söylemişler. Tek koşul KYC'sini tamamlamış olmanız gerekiyor. Hala tamamlamadıysanız muhakkak tamamlayın. Saatini söylemişler ve burada şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şurada öğren kazan var. Şurada olması lazım. Aynen şuradaki öğren kazan. Buna bastıktan sonra bu sayfa açılıyor size. Mobilde de aynı şekilde. Bakın mesela what is STP demiş. STP ile ilgili derse başla diyorsunuz. Saat 10'da. Burada yanında ödül yazıyor arkadaşlar. Burada işte 2-3 dolar ödül yazıyor yanında. Ödül yazısı geldikten sonra derse başla diyorsunuz ve hemen soruların cevaplarını ben Twitter'dan duyuracağım. Twitter'ı, Telegram'dan muhakkak takip etmeyi unutmayın oralardan. Oradan cevapları paylaştıktan sonra ben hemen gelip quiz'i doldurup ödülünüzü alıyorsunuz. Şuradan ödül geçmişinden de benim daha önce kazandıklarımı göstereyim. İşte 15 front kazandım, 2.4 KNC kazandım, 1 dolarlık IMX kazandım, XTZ kazandım. Bu şekilde COTI kazandım, Shiba kazandım. Bu şekilde ben çoğu etkinliğe katılıyorum. Zaten bakın burada mesela Reef içinde tüm ödüller alındı, takipte kalın diyor. Bu etkinlikte PAXG, SKL ve STPT. Buradan bunların mesela SKL. Buradan derse başla diyeceğiz saat 10'da ve katılacağız etkinliğe. Dediğim gibi cevapları Twitter ve Telegram'dan duyuracağım. Bu şekilde sizler de etkinliğe katılabilirsiniz. Bunu sizlere duyurmak istedim. Bir de ayrıca Legend Network ile ilgili bugün son gün. Muhakkak airdrop'a katıldıysanız cüzdanınızı verify etmeyi unutmayın. Nasıl yapılacağı ile ilgili videoyu da paylaştım. Bir dakikalık video. Muhakkak vakit ayırın ve cüzdanınızı yedekleyin. Verdiği key'leri kaydedin. İkinci olarak CoinSwap etkinliğine katılabilirsiniz. KYC'siz 1000 KST kazanabiliyorsunuz. Zoomex ile de 20 dolar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu etkinlik gayet güzel. 31 Temmuz'da bitecek etkinlik ve etkinlik ödülleri kampanya bitiminden sonra dağıtılacak. Bakalım, umarım güzel kazançlı airdroplar olur. Şansımızı deniyoruz. Daha önce Bitget'ten çektik paramızı. FTX.TR'den çektik paramızı. TDEX'ten çok güzel kazandık. Matrixport'tan kazandık. Bu gibi kampanyaları sizlere tanıtmaya devam ediyorum. Güzel kampanya oldukça paylaşırım sizlerle. Çok fazla işte gerçek olmayan kampanya olabiliyor. Ben biraz daha düzgün bulduklarımı sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Bu gibi etkinlikleri kaçırmamak için de kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim.